Arkadaşlar öylesine bir maç gireceğim. Yani oynayışımı görün diye. Tabii ki de maçı bulursa. Buldu. İnşallah güzelinden bir adam vermiştir. Şöyle bol şans diyelim. Ona bir şey atmayacağım, canı az. Ama birinciyi şöyle tutmam lazım. Önüne kart atmasaydı kasırgayla kule çekerdim. Güzel. Oraya kraliyet hayaleti atacağım. Bizim adam oraya mega şövalye atarsa fena olmaz. Büyülü okçuyla adamın kulesine vurmaya çalışacağız. Biraz hasar çıkarmamız lazım. Top arabası güzel gider. Çok güzel, adam oraya mega şövalye attı. Güzel attı. İksir olunca köstebeği atacağım. Kartlarımız toplandı çünkü. Evet, adamları iksirsiz yakaladık. Şöyle. Üç taş gelir. Gelmez aslında. Adamların çünkü iksirleri fazla. Bize saldıracaklar. Birinci gelince direkt kuleye çekeceğim. Bizim adam bir şey atmazsa. Bütün şövalyeyi de bırakmak istemiyorum. Bir okçuyu attım. İyi toplam. Kuleye bir tane yerleştirdim. Arabasıyla özellik bastı. Yani olsun. Vallahi videoyu açarken hiç alamadım. Çok güzel oldu yani.
Bundan sonra hep Clash Royale videosu gelmeye devam edecek. Veriyorum. Güzeldi. üç taç aldık. İnanmıyorum üç taç alacağımıza. Klanımıza gelebilirsiniz şöyle bir dakika. Klan adı Trabzonlu. Arada V S'ler atıyoruz. Çoğunu yeniyorum. Böyle ana destem de bu. Şu an hiçbir şey yük- yükseltmeyeceğim. Hatta şunu da göstereyim. Kupam beş bin beş yüz otuz üç. Burayı hiç kasmıyorum. Kasmak istemiyorum ben. Görüşürüz, bay bay.